Bin diyorum sana şu arabaya hadi.
İstemiyorum ya, zorla mı? Bırak!
Bin diyorum sana şu arabaya.
Bırak kolumu!
Çıkacak gel diyorum.
İstemiyorum!
Ya bin şu arabaya bin.
Usludur burada. İkinci şansın olmaz ona göre.
Naz yapma diyorum, bin şu arabaya. Bin diyorum sana şu arabaya.
Ya bırak! Bırak kolumu!
Bin. Naz yapma bin.
Ya istemiyorum, bırak, zorla mı götüreceksin?
Binmek zorundasın, gel diyorum sana.
İstemiyorum ya!
Tuğçe Hanım. Ne oluyor burada?
Sen de kimsin be? Sen kime vuruyorsun lan?
Bak bir daha kadınlara terbiyesizlik yaptığını görürsem bu kadar kolay kurtulamazsın. Anladın mı?
Anladım, tamam.
Şimdi dua et, işim var. Hadi bas git. Hadi. Tuğçe Hanım.
Teşekkür ederim.
Tuğçe Hanım kim bu adam?
Önemli biri değil. Boş verin. Benim eski çalıştığım mekandan.
Bir şey soracağım.
Taksi.
Sevda'nın ailesi nerede kalıyor?
Uygar Bey.
Sinan'ı hastaneden apar topar nereye götürdünüz? Evde de yok.
Yakın bir akrabanın evine. Babam öyle istedi.
Uygar'da demek.
Efendim Tuğçe.
Uygar Bey. Ben çok kötü bir şey yaptım.
Anlat.
Ali'ye Sevda'nın ailesinin sizde kaldığını söyledim.
Ne var bunda? İyi demişsin.
O gece kaçırıp öldürmeye çalıştığınız çocuğun ailesi onu benim vurduğumu düşünüyor. Şimdi karşılarına çıkıp her şeyi itiraf edeceksin. Anladın mı?
Anladım. Tamam.
Uygar Bey evde yok.
Köksal Bey burada mı?
Ali. Buraya geliyor, beni öldürecek, beni öldürecek.
Köksal, Köksal sus, duyacak. Ne öldürmesi ya bilmeden etmeden.
Dur Hayriye.
Ne işin var senin burada? Hı? Ne istiyorsun bizden? Niye geldin, görmüyor musun halimizi?
Hayriye Hanım, lütfen önce bir dinleyin.
Dinleyecek bir şey yok. Yalvarıyorum gidin buradan. Gücümüz kalmadı bizim.
Bakın, bu adamın size anlatacaklarını dinleyin. Ondan sonra nasıl isterseniz öyle olsun. Söz. Anlat.
Ben Çağan Keskin. Ali ile çok geçmişe dayanan kapanmamış bir meselemiz vardı.
Bize ne bunlardan beyefendi, bize ne?
Hayriye Hanım, lütfen. Sen de gereksiz uzatma.
Belki bu şekilde anlatmam biraz uygunsuz olacak ama oğlunuzu ben vurdurttum.
Bakın Köksal Bey, Hayriye Hanım. Size suçsuz olduğumu da, gerçek suçluyu bulacağımı da söylemiştim. Bu adamı polise götürmeden önce buraya getirdim. Çünkü gerçekleri kendi ağzından bizzat duyun istedim. Benim yüzümden Sevda'yı da üzmeyin artık. Daha fazla rahatsızlık vermeyelim biz. İyi günler.
Köksal, gördün mü bak. Adam masumiyetini bize ispatlamak için çırpınıyor. Boşuna evham yaptın bak Köksal.
Ama bir gün öğrenecek Hayriye. İşte o zaman da...
Köksal, tamam artık bırak. Bitti, bitti.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.